Selam dostlarım kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Bamas gibi seri başlıyoruz arkadaşlar Bugün Fire Cry 3'ün yeni ve ilk birine başlıyoruz arkadaşlar ee, Bu benim çektiğim 3. video 2 tane video çektim arkadaşlar ama ee, Maalesef ki ee, OBS çektiği için ee, Yeniden başlıyorum umarım Keyif, al olarak alarak seyred seyredersiniz arkadaşlar Umarım keyif alırsınız Ve hemen yeni oyun diyerek oyunumuza başlayalım Ve son Girişimiz kayıt 3'ten devam edecek ve kayıt 3'ten maceracı olarak oyunumuza başlayalım. Yeni serimiz Far Cry 3. Hayırlı ve uğurlu olsun. Son denemem arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Evet, son denemem. Ya bir türlü yapamadım ya arkadaşlar. Bu arada niye ses şey geldi? Tamam. Grant Riley, Riza, Oliver, Lacey, Kate Evet, son denemeden, çoğum, son çekimden devam ediyor arkadaşlar. Bir yer var. Eee... Jason. Evet, bizim karakterimiz. <laughs> Aha, geldik mi buraya? Right. Rain is it's Reynis, by This is nice fucking phone. So... What do we have here? Grant... ...and Jason. From California, huh? Well, I hope your mama and your papa really really love you. Because you two white boys you look very expensive. And that's good because I like expensive things. <laughs> I'm sorry, what did you say? What did you say? Did you want me to slice you open like I did your father? <laughs> Shut the fuck up! Okay? I'm the one with the fucking dick. Look at me. Look me in the fucking eye. Hey! You fuck! Look me in the eye. You're my bitch. I rule this fucking kingdom. Shut the fuck up. Or you die. What is it, Jason? Jason, what is it? Why aren't you laughing now like you did up there? What is this not fun anymore? Have I failed to entertain you? You see, the thing is, up there, you thought you had a chance. Way up in the fucking skies, you thought you had your finger on the pussy trigger. But at mano, down here. Bakalım. Down here. Marvel. Evet, şu anda kasam felaket ısındı. I'm gonna chill, I'm gonna relax. Because you, and your guy brother, we're gonna have a lot of fun together while we wait for the money. Stop scaring the hostages. Öndeki fanlar sayesinde... <laughs> işte soğuk şey değil, ısınmıyor. Bye <laughs> bye. Bakalım... nah fucker. I, I don't think so. We have to find the others. How? I'm working on it. Call my char dealer. Cold guard. What? Cold guard. Do it. Hey, over here. The fuck? Guys, shut the fuck up! Holy fuck, he's dead. That is what they teach you in the army. Follow me. I totally couldn't play this game. Okay. Hey, I'm okay. Bullshit, proof. Why would I lie about keep this? Keep low. The blackout. <laughs> the burnout. And his parents were rich. We'll this get more insane. money for him than any of the others. Oh man. Why do I always have to? Do that? Why do I always get the? Tamam buna bak bakacağız. Evet tamam bunu biliyoruz zaten bunu gördük. Evet. Tamam, evet geldik. yani şu masadaki şunları alalım. Çakmak, tablet, fotoğraf makinesi, telefon ve tarita. E, benim çok zorlandığım bölge geldi. Umarım burayı te tek tek geçebilirim. Tamam atarız. <laughs> tamam, İçeri aradı güzel. Tamam buraya içeriye gidelim. Aha sağda adam var. Oh Holy shit. Oh god. I can't do this great Jay, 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 Jay. Look at me. I can't find Lisa and Riley and the others without you. So, we'll get we'll get you. Abicim, we'll get okay? Yesterday okay. you were. I'm sorry. But really you were. I laughed. You cried, you cried for more. Bizim elemanları vuruyorlar ya. Yazık değil mi oğlum? Dört. <laughs> <laughs> tamam.

Bizim elemanlar rain durumda. Hayır, Kendimi bir an Kaltati'de gizli iş, iş yapıyorduk ya Onun gibi Evet kayıt noktasına gelindi diyor Where are we? I never should have made that jump alone. I promised Dad I'd take care of you two. Does it say where Riley is? We're gonna find him. We're gonna free the others. And then we're going home. Oh <laughs> No! Stay with me, Grin! Please, don't die! Olan. Like no I öldür? that. I'm gonna give you 30 seconds. Arkada da köpekler var. Devam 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 devam. Kaç. Kaç. Tamam. Sen ışıklara tırman. Tamam, buradan da kaçtık. Riley ve diğerlerini bulmam lazım diyor. ne oldu? <laughs> Buldum onu derken. Sen kaçmaya devam et. Jason sen kaçmaya devam et. Hadi oğlum. Al işte. Ubisoft sunar. Buna önce biliyorsunuz Call of Duty Modern Warfare 3'ü bitirmiştik. Sıra bunda. Far Cry 3'ü bitirmek. Sıradaki serim. Bu arada Call of Duty Mobile ile e, Fire Cry 3 aynı anda gelecek. Far Cry 3.

Where am I? What the hell? I don't You are weak. Well, not all of you. The arm has been deadened to allow for the tattoo. It is brave to swim a storm, but to sunbathe on a beach with pirates insanity you have the right to take my life but no i will also take yours hmm. <laughs> i am dennis jason mm. mangao lava lava the and the Shark, and the Spider. I know who you are, Jason. Hmm. You are a warrior. And the Tatao will allow for you to reveal your true self. Listen, my older brother has been killed. I need to find my younger brother and four other friends. Well, come with me. So you'll help me? No, you can only help yourself. going to free you. Bir dakika e, ee, I bir çözünürlüğüne bakayım. Tamam. found you on the beach. Welcome to a Manaki village. It is something, isn't it? Huh? A Manaki köyü. Selamat, Tengahari. I have Jess and Brody with me, the man who escaped past camp alive! Not a skill it is a sign that the battle has turned. Our people are in need of good news. So, these are your people? The island calls to the strongest. They called to me. The island dwellers, the Rakiat, accepted, and I became a member of their tribe. Yeah, on there? beautiful most definitely i could have anyone i choose you to e yeah. cash for weapons oh you want to save your brother right i've never shot anyone before what did they say in america this is the first time Evet işlemciyi fazla kullanıyor. Evet hemen bu arada ne gelmiş abi hemen bakalım. Ormana hoş geldin. Evet hemen silah alalım. 78 FPS bu arada. Hemen silahlarımızı alalım online. Follow my friend. Grand Brody. Karşın için üzgünüm. Eskiden ordun orduda görev yaptığını biliyordum. Biliyorum. Ülkesi onunla gurur duyuyormuş. Tamam. Tamam. Mekanlar, Amaraki köyü, silahlar. Tamam. Hey, power comes from the jungle, from the island. Yeni eğitim. Eee tamam. Jason Brody. Tamam. Amanaki Aki köyü. Tamam. Ne gelmiş abi? Tamam, hepsini iyi görev başarıyla yaptık. Evet, E4, 53 FPS'e düştü. E4 FPS, 53 FPS. Şu anda. Evet, kayıt noktasına gelindi. Kaç dakika oldu? 18 dakika oldu. Evet arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Buradan devam edeceğiz. Videomuzu beğenirseniz unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri ziyaret unutmayın. Radyo kulesine kadar gidecek gideceğiz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Devamını istiyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.